Merhaba arkadaşlar, 11. videomuzda karşınızdayız. Konularımız zaten bitmişti. Hızlı bir şekilde 5-6 tane bir yeni nesil soru çözümüyle tekrarımızı yapmış olalım. Soruyu okuyoruz arkadaşlar. 20 tane deneme sınavı bulunan bir kitaplıktaki her denemede 20 soru varmış. Samet birinci denemeden başlamış ve tüm soruları çözerek 17. denemenin 4. sorusuna kadar gelebilmiş. Şimdi arkadaşlar 17. denemenin 4. sorusuna geliyorsa 16 denemeyi çözmüş demektir. Doğru mu? Peki arkadaşlar devamını bir okuyalım. Denemenin 4. sorusuna kadar geliyor. 4. soruda dahil. Samet çözdüğü tüm soruların yarısından fazlasını doğru cevapladığına göre ne diyor? Çözdüğü soruların en az kaçı doğrudur diyor. O zaman 16 deneme çözmüşse 16 çarpı 20'den burası 320 yapmıyor mu? Yapıyor. Total 320 tane doğru sorusu var. Bir de 17. denemeden 4 soru daha doğru cevaplıyormuş. 324 soru doğru çözmüş oldu arkadaşlar. Ama adam diyor ki ne diyor bakın? Yarısından fazlasını doğru cevapladığına göre en az kaç doğru cevabı vardır diyor. 324'ün de yarısı 162 mi yapar? Yarısından fazla dediğine göre ve en az dediğimiz şıkkımız 163 oluyor. Yani 1 Ceyhan arkadaşlar. Geçelim hemen. Şimdi Elif'in bir adımının uzunluğu 4 bölü 5, Fatih'in ise 3 bölü 4 metredir. Elif ile Fatih eşit sayıda adım attıklarında aynı noktaya geliyorlarmış. Buna göre Fatih kaç adım atmıştır? Şimdi gençler şurayı bana 1240 santimetre olarak vermiş. O zaman ben şu metreleri santimetreye çevirmek istiyorum. O zaman Elif için düşünelim. Elif diyorum. 1 metre 100 santimetre değil miydi? 100 çarpı 4 bölü 5. 100 çarpı 4 bölü 5 dersem 80 santimetre olarak görebilirim. Yani 4 bölü 5 metre 80 santimetreye tekabül ediyormuş. Bir de Fatih'i hesaplayalım. Aynı şekilde 100 çarpı 3 bölü 4'ten bu da 75 santimetre yapıyor arkadaşlar. Şimdi birinin adımları sürekli 80 ve 80'in katı, diğerinki de 75'in katı. Yani aslında istediğimiz olay şu. Bu buradan böyle hareket edecek, buraya bir yere gelecek. Bu böyle adımlarını atacak. Peki Elif kaç kaç atıyordu? 80-80 atacak. Buraya gelecek. Şurada karşılaşacaklar. Yani benim istediğim şey şurası ve şurası yolun tamamı olacak artık. En basit şıklardan bile gitseniz arkadaşlar 4 deseniz 4 çarpı 80 320 yapar. Elif için konuşuyorum. 4 çarpı 75 280, o da 300 yapacak. Topladığı takdirde 600 bandında bir şey. Hani bizim buranın tamamı 1240'tı. Yok değil mi cevaplarımızda? O zaman şöyle 8'e bakalım hemen. Elif 8 defa adım atarsa 80 santimetreden toplamda 640 santimetrelik bir yol alacak. Doğru mu? Aynı şekilde Fatih de 8 tane adım atacak ama kaç? 75 santim 75 santim atacak. Bakalım aynı yerde mi karşılaşacaklar? Yani tam denk gelecek mi?
8 çarpı 70 560, 40 daha 600 de burası yaptı arkadaşlar. Bunları toplarsak 1240. Bakın zaten bizim uzunluğumuz 1240 değil miydi? Yani 8 adım sonra X'le karşılaşabilirler ve X'le toplamda kaç adım atmış oluyor? 8 adım atmış oluyor arkadaşlar. Bunlar güzel sorular. Umarım anlıyorsunuzdur. Bunları durdurup durdurup kendiniz bir daha çözmenizi istiyorum. Hemen bakalım, kalem vermiş. Soruyu bir okuyalım. Önden görünümü dikdörtgen şeklinde olan 3 tam 1 bölü 4 santimetre yüksekliğindeki kalem kutusunun içine. Evet, burası bir kalem kutusuymuş arkadaşlar. <clears throat> Şöyle belirtelim kalem kutusu diye. Dikdörtgenin uzun kenarına dik olacak şekilde 4 farklı kalem yerleştiriliyor. Şekilde gördük bunu zaten. Daha sonra kalemler sığmadığı için kalemler belirtilen yerden kesilerek kalem kutusuna sığması sağlanılıyor. Yani aslında şunu diyor. Şuradan kalemleri kesiyorum. Kestiğim için de kalem kutusuna tam bir şekilde denk getirebiliyorum, sığdırabiliyorum. Buna göre kutu dışında kırılan kalemlerin uzunlukları toplamı nedir? İyi de. Şimdi arkadaşlar kalemimin tamamı belli. 19 bölü 2 mavi için konuşuyorum. Kutunun içinde kalan bu ya uzunluğumuz. Ben tamamından 3 tam 1 bölü 4'ü, hatta bunu da bileşik sayılı kesre çevirirsem 3 kere 4 12. 1 ekle 13 bölü 4 kalem kutusu. Ben şimdi 19 bölü 2'den 13 bölü 4'ü çıkarırsam kırılan kısmını bulmaz mıyım? Evet. Hemen 2 ile genişletelim. Paydaların aynı olması lazım. 2 çarpı 19 38 bölü 4 eksi 13 bölü 4 arkadaşlar. 38'den 13 çıkarırsam 25 bölü 4. Mesela mavi kalemin kırılan kısmı 25 bölü 4'müş. Aynı şekilde buna bakalım. 4 kere 2 8, 1 ekle 9 bölü 2. Burası da 9 bölü 2'ymiş. Eksi yine aynı şekilde 13 bölü 4 arkadaşlar. Burayı da 2 ile genişletiyorum. 18 bölü 4 eksi 13 bölü 4'ten. Burası da 5 bölü 4 yapacak. Kırmızıya bakalım. Kırmızıdaki uzunluğum belli zaten. 5. Direkt 5 eksi 13 bölü 4 diyoruz değil mi arkadaşlar? Hatırlayın burada da ne yapıyorduk? 5 ile 4'ü çarpabiliyorduk. 20. 20'den 13'ü çıkarırsam arkadaşlar 7 bölü 4. Bakın bu kırılan kısım, kırılan kısım ve kırılan kısım. En son bunların toplamına bakacağız. Bir de 17 bölü 4'ten 13 bölü 4'ü çıkaralım. Burası da 4 bölü 4 yani 1 tam. Kırılan kısım, kırılan kısım. Adam kırılan kısımların toplamını soruyordu. Yani şurada 1, 2, 3, 4 tane yuvarlak içine aldığım ifadeleri bir toplayalım. 25 bölü 4 dedik. Artı 5 bölü 4 dedik. Artı 7 bölü 4 dedik artı, hadi bir tam demeyelim 4 bölü 4 diyelim daha kolay olsun. Paydalar aynı olduğu için 25, 5 daha 30, 37, 4 daha 41. O zaman 41 bölü 4 yaptı. Şıklara bakabilir miyiz hemen? 10 tam 1 bölü 4. 10 kere 4 40. 1 elde 41. 41 bölü 4 yapıyor Ceyhan. Bu da güzel bir soruydu arkadaşlar. Bu soruyu bir daha çözmenizi istiyorum. Devam edelim hemen. Bu da güzel bir soruya benziyor. Silelim ve sorumuzu okuyalım. Bir dikdörtgen masanın üst yüzeyinin her düzlemine paralel olmasının şartı ayak uzunluklarının eşit olmasıdır. Evet, paralellik neydi arkadaşlar? Sonsuza kadar iki doğrunun da arasındaki mesafenin her yerde ve her zaman eşit olmasıydı. Dolayısıyla bu masayla bu yerin paralel olabilmesi için bütün bu ayak uzunluklarının her yerde ve her zaman eşit olması lazım. Şimdi buna göre aşağıdaki ayak uzunluklarına sahip hangi masanın üst yüzeyi yer düzlemine paraleldir? Yani bu dördünün de hangisi birbirine eşittir diyor gerekli sadeleştirmeleri falan yaptığımız zaman. Mesela burası 5 bölü 4. 10 bölü 8'i sadeleştir. 2'ye böl, bu da 5 bölü 4 oldu. Peki 1 tam 10'da 2 demek. 12 bölü 10 değil mi? Sadeleştirirsem 2'ye böl 6 bölü 5. Bakın aynı olmadı son. Biri 5 bölü 4, biri 6 bölü 5. Yani cevabımız Adana değil. Devam edelim. 24 bölü 100. Peki şuraya bakar mısınız? Bu da 24 bölü 100. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama şurası 24 bölü 1000. Sizce bunlar birbirine eşit mi? Değil. Cevabımız Bursa'da değildi. Hemen devam edelim. 12 bölü 5. Peki 24'ü 2'ye böl 12, 10'u 2'ye böl. Bu da 12 bölü 5 oldu. Şuraya bakalım. 24 bölü 10. 2'ye 2'ye böl. Bu da 12 bölü 5 oldu. Son olarak 2 tam %40. Yani aslında 2 tam 10'da 4 de yazılabilir. Virgülün sağındaki 0 önemsizdir ama yine de böyle yazarsan sayının tamamı bölü 100 de diyebilirsin. Sıfırlar sadeleşir. 24 bölü 10'dan bu da 12 bölü 5. Bakın 4 uzunluğu da en son sadeleştirdiğim zaman birbirine eşit olduğu için cevabımız Ceyhan'da arkadaşlar. Bütün zemin, bütün o masanın yüzeyi zemine her şekilde paralel olabilir. Ceyhan'daki seçeneği alırsak. Devam edelim. Hemen bakıyorum. Yanda verilen yazıcı aynı renkte yazılan her harf için aynı miktarda mürekkep harcamaktadır. Ancak yazılan harfin rengi değiştiğinde harf başına harcanan mürekkep miktarı ise değişmekteymiş. Bunu da aşağıda bilgisini vermiş. Yazıcıya buna göre diyor ki yazım işlemi başladığında diyor 2,5 gram mürekkebi bulunan yazıyor yukarıda. Yazım işlemi bittiğinde kaç gram kalmış olabilir? Arkadaşlar bakın buraya yazmış. Arı var.
Stres yok yazmış. Okunuyor mu hocam kamerada? Okunmuyor değil mi? Arı var, stres yok yazıyor. Tabi o sarı gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben buraya bir düzelteyim. Arı kelimesi mavi. Var kelimesi kırmızı değil, pembeyi kullanmış. Özür dilerim. Var kelimesi pembe arkadaşlar. Peki stres kelimesi sarı, yok kelimesi de siyah. Şimdi arkadaşlar arıdan kaç tane kullanmışım? 3 tane kullanmışım, doğru mu? 3 tane harf kullanıyorum. Peki arı mavi olduğu için 3 çarpı 0 tam binde 12, yani 3 çarpı 0 tam ya da 0,012 de diyebilirsiniz. Burada 3 defa 0,012, yani 0 tam binde 12'yi topladığımız zaman 0,036, ondalıklı sayılarda toplama işlemi sonuçta biliyoruz. Var için de aynı şey geçerli. Var pembeydi. Pembe de 0,015, 0 tam binde 15. Aynı şekilde 3 çarpı 0,015 ya da <clears throat> bir şeyi 3 ile çarpmak demek ne demek? Bakar mısınız? 2 artı 2 artı 2. 3 tane 2'nin toplamı. Toplamanın kısa yolu çarpma değil mi? Evet. Yani biz burayı direkt 3 çarpı 2 diye gösterebiliyoruz. Yani sen 3 defa bu ifadeyi 0,015'i toplayabilirsin. O zaman hemen yazıyorum. 0,045 sonucunu yazdık. Şimdi strese bakalım. <clears throat> Sarı diyor. Stres kaç kelime? Kaç harf? 5 harf. 5'te 5 defa 0,23'ü toplayacağız. Doğru mu? Artı 0,23. Değil mi arkadaşlar? Ben hemen şöyle kısa bir şekilde çarpımını yapayım. 100, 115, 1,15. Şöyle yapalım. 5 çarpı şurası da 1,15 yaptı. Siyah yok diyormuşuz. Değil mi arkadaşlar? Buradan da yokta 3 harfim var. Çarpı 0,05. Bu da 0,15 yapacak. 3 defa 0,05'i toplarsak 0,15 yapar. Şimdi bütün bunların hepsini bir toplayalım. Toplamayı nasıl yapıyorduk? Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorduk. Öyle değil mi? Hemen yazalım. 1,15 0 tam %15. Şuralara da bakın. Şimdi hepsini alt alta yazdık. Artı yazdık. Ama şunu bilmenizi istiyorum.
1,15, 1 tam %15 ile 1 tam binde 150 aynı şey. Hani virgülün o artık sayının rakamların sağındaki sıfırın bir önemi yoktu. Hatırlatalım tekrardan. Evet, devam edelim arkadaşlar. 6, 5 daha 11'in 1'i elde var 1, 10, 15, 3 daha 18'in 8'i elde var 1. Şuraya 3, virgül aynı yerine atılır. 1 de buraya yazarım. 1 tam binde 381. Peki benim elimde ne kadar bir mürekkebim vardı? 2,5 gram mürekkebimiz vardı. Doğru mu? 2,5, 2 tam 10'da 5. Neyi çıkaracağım? 1,381'i. Yine virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Peki daha demin söylemiştim, bir daha söylüyorum. Virgülün sağındaki rakamların en sağındaki sıfırların bir önemi yok. Çıkarmayı rahatça yapmak istiyorsanız oralara 0 0 da yazabilirsiniz. Yani 2 tam 10'da 5 ile 2 tam 1000'de 500 aynı şey arkadaşlar. Hemen yapalım çıkarmayı. 10'dan 1 çıktı 9, 9'dan 8 çıktı 1, 4'ten 3 çıktı 1, virgül aynı yerine 2'den 1 çıktı 1. Şurada 1 gibi gözükmesin, virgül. Yani 1 tam binde 119 var mı şıklarda? Varmış. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Böylelikle ondalıklı sayıları da bir tekrar etmiş olduk. Devam edelim. Evet, yine güzel bir soru sanırım. Okuya durun arkadaşlar. Şurayı silelim hemen o zamana kadar. Evet arkadaşlar, çevre uzunlukları eşit olan dikdörtgen ve eşkenar üçgen şeklindeki panolar şekil 1'deki gibi sabitlendikten sonra ne diyormuş? Üçgen kayarak şekil 2'deki konuma geliyor. Bunun çevre uzunluğuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi önce bunun çevresini bir bulalım. Arkadaşlar şimdi burası 3, burası 3, şurası da 12 değil mi? 12. Öyle değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Ve şuna dikkat etmenizi istiyorum. Çevre uzunlukları eşit olan dikdörtgen ve eşkenar üçgen. Ha arkadaşlar 12 12 daha 24. 3 daha 27, 3 daha 30. Şimdi bu dikdörtgenin çevresi 30 mu? O zaman bu eşkenar üçgenin de çevresi 30. Eşkenar üçgenin özelliği neydi? Üç kenarda birbirine eşit. Yani 10 santimetre, 10 santimetre, 10 santimetre. Hepsi birbirine eşit oldu mu? Oldu. Şimdi yapacağımız ne? Artık şurayı hesaplamak. Şimdi şurası kaçtı? 3. Şura kaç? 12. Şura kaç? 3. Peki şu kısım kaç? 10. Şu kısım kaç? 10. Şu kısımda 10. Buranın tamamı 12 olduğu için şuraya da 2 kalacak. Doğru mu? Şimdi şeklin çevresini toplamak kolay. Şurayı silelim. Şimdi başlıyorum. Şuradan alayım hadi. Şuradan aldım. 12, 3 daha 15. 10 daha 25, 35, 2 daha 37, 3 daha 40. Şeklin çevresi 40 oldu. Peki arkadaşlar buradaki şeklin çevresi 40. Peki bu şeklin çevresini hesaplayalım mı? Hadi bir de burayı toplayalım.
3, 12 daha 15, 3 daha 18, 28, 38, 48, 48, 12 daha, bu da 60 oldu. 60'tan 40'a ne oluyormuş? 20 desimetre azalıyormuş arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Hemen tahtamızı temizleyelim. Dersimizi sonlandıralım. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, ders çalışın, kendinize iyi bakın.